Herkese selam arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere bir arkadaşımız çok çok istemiş arkadaşlar. YouTube şey yapar mısın demiş arkadaşlar. Ben de artık YouTube'un şeyini yapacağım. YouTube squishy'si yapacağım arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım. Ben YouTube'u çizip gel. Ama ondan önce arkadaşlar kağıdımızı şu şekilde katlamamız lazım. Yani katlamazsak olmaz. Şimdi ben bunu çizip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bunu çizdim ama yanlışlıkla size söylemeden de boyamışım. Neyse arkadaşlar. Şimdi üstünü bantlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, üstünü bantladım. Şöyle görürsünüz zaten. Şimdi arkadaşlar ben bunu kesip geliyorum. Kesiyorum. Kestim arkadaşlar. Böyle iki taraflı oldular. Şimdi kenarlarını bantlayacağım. Burası açık kalacak. Burayı da bantlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bunu böyle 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 bantladım. Burası böyle açık kaldı. Şimdi poşet koyup geliyorum. Veya siz strafor da koyabilirsiniz. Vazgeçtim, ben de strafor koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu keseceğim. Kocaman poşet aldım ama iyicene keselim. Şöyle demin straforla ile yapacağım dedim ama baktım evde strafor kalmamış. O yüzden ben de poşet kullandım arkadaşlar. Şu şekilde hızlıca keselim arkadaşlar. Şöyle. Ben bunu kesip geliyorum arkadaşlar. Böyle bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü yaptım arkadaşlar. Şimdi bunun içine dolduracağım. Şöyle bir tane kalem yardımı ile doldurabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde koyalım iyice içine. <clears throat> Şöyle bir tane de böyle koyacağım içine. Evet arkadaşlar, şu şekilde hızlı hızlı dolduruyorum. Ben o zaman hemen doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle içine doldurdum arkadaşlar. Şimdi bantlayıp geliyorum. Bantladım arkadaşlar, ağzını böyle oldu. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde de arkasına bir şey yapmadık. Sonra başka videolarım da gelecek zaten. Birazcık da çok sonra oldu ama bakın şöyle bir göstereyim bir saniye. Bakın. Gerçekten duyuyor musunuz? Gerçekten ama böyle çok güzel oldu. Büzüldü, bant yok gibi yani, arkası öyle ama aslında önü bantlı bu arada. Şöyle ışık yansıyorsa görebilirsiniz zaten. Kanalıma tekrardan abone olup videomu beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz.